Merhaba arkadaşlar, bugün Dream League Soccer serimize devam ediyoruz. Hemen maç yapalım. Arkadaşlar e, like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Tabi izleyenler için. Evet, şimdi Messi Agüero baskıyı kuruyor. Messi baskı şimdi. Messi aldı ama kaptırdı. Eden Hazard orada karıştı ortalık ama topun sahibi onlar. Sneijder alamadı. Evet, Messi. Messi çok hızlı koşamadığı için Sneijder'e verdi. Sneijder. Sneijder. Hızlı gitti. Sneijder hızlı gitti. Çok hızlı gitti. Sneijder aşırtma gönderdi ve gol. Wesley Sneijder atıyor. Messi Sneijder attı ve bir sıfır öne geçtik. Messi orada kaptı. Messi! Çok kötü bir şut Messi'den. Lan Messi, sen sol ayak değil misin ya? Ben seni şaşırdım bak şimdi. Ben sana solda vuracağım. Gıssi aldı. Gıssi topu tutmayı başardı. Ve Messi. Messi offside değil. Messi! Kaleci son anda çeldi. Kun Agüero açtı. yüzde yüz gol mü? Of! Hazard'dan voley geldi ama maalesef gol değil. Evet, bir kafa. Agüero geriye pas. Palon. Palon. Messi kaçtı. Neymar kaçtığını gördü. Neymar açtı. Vurdu, gol. Kaleci tutamadı. Agüero kaleciden önde. Önce şey yaptı, orada vurdu. Daha hızlı davrandı kaleciden. Messi ruletini yaptı. Faul bekledi. Oğlum bunlar çok pis kayıyor arkadaşlar ya. Sneijder. Sneijder. Sneijder çok. Bazıları arkadaşlar full bastığınızda yavaş vuruyor. Şimdi Sneijder'le vuruyorum. Ta nereye kadar uçurtuyor adam topu. Olamaz. Messi orada kaçırttılar. Messi şutu ve gol. Messi. Messi atıyor. Aldı Messi. Messi iki kişi arasından geçti Messi. Messi faul bekliyor. Ama hakem devam edin dedi. Sneijder aldı gene. Sneijder. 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 Bu çok vuruyor. Onu biraz yavaş vurayım ben en iyisi.
Bale aldı. Bale aktardı pasını Kun Agüero. Agüero bir gökkuşağı açalım. Agüero. Agüero uzaklardan şut. kırk beş artı bir oynuyoruz. Der demez. Hakem düdüğünü çaldı ve ilk yarı bitti. Hemen ikinci yarıya başlayalım. Evet, başladılar ikinci yarıya. Agüero baskısını sürdürdü. Ama bir alamadı iki kişi arasında. Sneijder. Çalım atamadı. Kun Agüero. Agüero gökkuşağı. Şutu. Direkt. Olamaz. Bale. Ortasını yaptı. Evet, ortasını yaptı. Messi kaleci. Bir kafa. Gol. Sneijder'e çarptı top. Galiba. Ben kendi kalesine atmış arkadaşlar. Pardon. Ben orada birine çarptı ama sandım. Kendi kalesine atmış. Agüero. Agüero çok pis giriyorlar. Messi. Oha oha yavaş. Hazard. Geberttiler ya bizi. Eden Hazard. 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 Faul yapın bir ya. Frikik kullanmak istiyorum ya. Kun Agüero. Agüero gökkuşağı pası verdi Neymar'a. Neymar açtı ortasını. Messi gelişine. Kaleci, bu ne kaleci be. Bu ne ya, bir girmiyor ya. Evet, bir tuhaf bir şut vurdu. Kafa vur, vuruyordu ama ayakla vurdu. Evet. Portillo aldı. Hemen. Abi nereye veriyorsun pasını be? Sneijder. O ki vurulmaz vurdu direkt. Ortayı açtı. Bir gerisine ve gol. Kun Agüero. beş sıfır oldu. Goller yağıyor arkadaşlar. Hazard, Eden Hazard, bir rulet. Hazard üste bıraktı. Ama kaleci Bale'dan önce Bale hızlı ama yani <laughs> o, o topu da itseydi yani dünya hızlısı olurdu. Dünya hızlısı galiba Valencia diye bir adammış. Ya bu ne? Kontrol tuşlarında tuhaf ya. Ya hocam bak. Bak nasıl da faul veriyor onları hemen ya. Oradan ben vurmazdım da gerçi. Oo, yanlış pas verdi. Evet gitti. Hadi lan Messi. Alırsan adamsın lan. Messi. O defansa kadar geldi adam. Al lan. Uzaklaştır lan. Hadi koş lan. Yetişemez ki kaleci. Ya şu elini alma kardeşim ya.
E, niye alıyorsun ya? Belki ben kapacağım ya. Evet ve hakem düdüğü çaldı arkadaşlar. beş sıfır. Gol yağmuru dizdik. Para biriktirmem gerekiyor çok. Şimdi de videonun son maçı Ajaccio ile oynuyoruz. Agüero. Maça baş biz başladık arkadaşlar. Sneijder hafif şut yerden gidiyor. Ama işte bak böyle şeyler sinir oluyorum. Vur Hazard. Abi bak. Dediğim gibi arkadaşlar orada son bastım Hazard'a bak ne biçim vuruyor. Pas atsaydım ben keşke. Bir kafa. Oğlum çizgiden çeviriyorlar lan. Hazard. Sneijder'e gör. Evet Sneijder. Ya. Şu bir açıyı doğru düzgün vurabilsem. Geçen bölümü izlemeyenler iz şeyler ikinci maçta izlerse Sneijder enfes bir gol atmıştı o maçta. Zaten onun adı da Sneijder As Astı yazmıştım. Astım asıyor mu ne bir şey yazmıştım. Gussi uzaklaştırmayı başardı Sneijder. Sneijder verdi. Bale. Bale. Bale depara bastı. Bale. Bale. Bale yapıyor her gün. Bale. Sneijder. Sneijder. Kaleci işte arkadaşlar Sneijder böyle uzaklardan bile etkili şut vuruyor. Agüero son gücüyle açtı. Bir kafa. Kaleci ayaklarıyla kurtarıyor. Oo, penaltı bekliyor. Ama penaltı vermedi hakem. Evet aldı Portillo. Portillo aldı. Verdi Agüero. Agüero. Kun Agüero. Nereye vuruyorsun Agüero? Abi daha sıfır sıfırmış. Akrep vuruş pası kısa düşüyor. Neymar. Neymar baskı alırsın o topu Neymar helal. Neymar topu uzaklaştırıyor. Ama Messi geliyor. Messi de yapıştırıyor ve gol. Messi hiç beklemeden topu hiç sürmeden direkt topa vurdu Messi ve golünü attı. Agüero evet evet aldı ve arabasını attı Agüero. Agu Agüero diyorum pardon Agüero'ya. Ya sen nereye attın? Ben üstü atacaktım, altı attı ya. Bale. Ha Sneijder pop. Tövbe estağfurullah ya. Hay. Dik şu topu be he. Ha ilk yarı bitti. Aa, aa biz gol attık mı lan? Atmışız tamam. Ha Messi atmış değil mi?
Hadi dalın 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 dalın. Agüero Agüero. Agüero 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 gidiyor Agüero. Oha oha gitti gitti. Yeterince gittim be oğlum. Messi ile gidebiliyorum ben, öyle seninle gidemiyorum. Hazard açtı. Abi açtırmaya vuracaksan vur. Da ben orta açıyorum kardeşim. Hadi Palun. Palun senin o Palun. Kaleci malı açılma. Allah'ım. İlla bana da videoda da mı dedirttim bunu işte. Vur lan Messi. <laughs> Abi kaleye vursa goldü lan. Portilli, Portilli niye? Bak. Ya en ufacık bir şey de bile şey yapıyor ya. Carlos dik şu topu. Carlos dikiyor. Koş Messi koş. Messi daha hızlısın sen. Messi. Sen Messi'sin. Ya çalımını at be. Ay şu kaleciye bile çalımını atamıyorum ya. Dal lan şunu. Dal lan hemen. Ha, vur lan. Abi yok artık diyorum yani. Ya Messi ilk maçta nasıldınız siz? Şimdi maçta nasılsınız? Bir şut ben diyorum öf. Kafa iyice gitti arkadaşlar benim. Suç bende de olabilir bilmiyorum yani, ben şey yapabiliyorum. Ama onlar da düzgün vurmuyorlar işte. Onlarda da suç var. Sneijder aldı. Oo, iki üç iki kişi geçti üstüne ya. Sneijder! Uf! İşte bu Sneijder gibi vuracaklar ama bir kaleye isabetli. Yanından bir sıfır önlemişiz. Şu sekseninci dakikaya gelmişiz. Alan koşun. Getir şu topa Kristik. Bale bale al, bale yaparak al. Abi yok artık ya, arkasından adama şey yapıyor ya, bebek çıktı, tövbe estağfurullah. Videoyu ona da karıştırıyorlar ya, tövbe. Oğlum ne biçim şut lan o. Onu dediğim için özür dilerim arkadaşlar yani. Ama gerçekten de öyle yaptı ama ya. Oha oha, ne yapıyorsunuz lan siz hareketler bunlar? Koş lan. Palon uzaklaş. Koş. Oğlum Agüero kim? Agüero çok hızlı koşamıyor ya. Messi koşuyor, Messi. Abicim al şu topu Portillo, Portillo. Kay lan. Abi daha kaymayı beceremiyorlar ya. Gıssi. Hay ağzına. Lan lan kaleci açılma. Ya niye açılıyorsun kaleci ya? Keşke şu kaleciyi tutabilsem ya. Değil mi ya? Dik sen de be. Ah yendik be, oh be. Ne maçtı be.
iki yüz yetmiş dört paramız var. Daha biriktireceğiz biz ha. Nereye kadar gideceğiz daha? Gelecek bölüm Sienna diye biriyle yapacağız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu bugünlük bu kadardı. Videoyu beğenin, beğenin. Görüşmek üzere. Bay bay.